Bize kim okumak ister arkadaşlar?
Hocam sayfa numarasını bir daha söyleyebilir misiniz?
166 sizde 165 falan olabilir.
Hocam bizde de 166.
Öyle mi? İlk defa şey oldu bu sefer. Aynı oldu. Onur, okur musun bize?
Tamam hocam. Cumhuriyet yönetimine yönelik tehditler araştırınız. Dünya haritası üzerinde Türkiye'nin coğrafi konumunu inceleyiniz. Ülkemizin jeopolitik önemi ile ilgili düşüncelerinizi söyleyiniz. Türkiye'nin jeopolitik önemi. Jeopolitik, bir ülkenin sahip olduğu ekonomik, sosyal ve stratejik faktörlerinin o ülkenin takip ettiği dış politikaya etkisini inceleyen bilim demektir. Tanımda da belirtildiği gibi jeopolitik bir devletin dış politikasının tayininde coğrafi unsurlarından faydalanmayı amaçlar. Jeopolitik konum ise bir devletin dünya coğrafyasında bulunduğu konumdan dolayı kendisine sağladığı avantaj ve dezavantajların hepsine denir. Soruyorum. Yukarıdaki paragrafta verilen bilgiler ışığında Türkiye'nin coğrafi konumu ile ilgili neler söyleyebilirsin? Neler söylenebilir?
Evet, şimdi ben harita açayım bir tane arkadaşlar. Yanlış yere tıkladık. Şuradan harita üzerinden konuşalım. Türkiye'nin coğrafi konumu hakkında neler söyleyebilirsiniz? Şu altta dünyadaki konumunu göstermiş. Bakın şurada arkadaşlar. Şurada da kıtalara göre konumu göstermiş. Evet, ne dersiniz arkadaşlar? Hangi kıtalar arasında yer alıyor?
Hocam iki kıtayı birbirine bağlayan bir köprü görevinde Asya ve Avrupa'yı bağlıyor.
Evet, ulaşım konusunda çok iyi bir konumdayız. Yani kıtalar arasında bağlayan bir yol üzerindeyiz. Üç kıtanın birbirine yaklaştığı noktadayız. Değil mi? Avrupa, Asya, Afrika. Bir de önemli ne yollarına sahibiz? Şurada.
Boğazlar.
Evet, Çanakkale ve İstanbul Boğazı.
Dünya
Karadeniz kıyısındaki ülkeler ticaret yapabilmesi için buradan geçmek zorunda. Veya buradaki ülkelerle ticaret yapabilmek isteyenler yine buradan geçmek zorunda. Mesela doğumuzda, Orta Doğu'da ve Kafkasya'da petrol zengin ülkeler var. Avrupa gelişmiş bir kıta. Buranın ihtiyaçlarını karşılamak için Türkiye'de enerji, yani petrol ve doğalgazı boru hatlarla geçirip satmaları lazım. Enerji koridoru görevi görüyor aynı zamanda. Değil mi? Türkiye baktığımızda ulaşım açısından çok önemli bir noktada, stratejik bir noktada. Bu da politikasını olumlu yönde etkiliyor arkadaşlar. Anadolu'ya birçok devlet hakim olmak istiyor veya Türkiye'nin güçlenmesini istemiyorlar. Anadolu'da güçlenip daha da büyür diye.
Konumuz itibariyle çok önemli bir konumdayız. O yüzden de düşmanımız da çok oluyor arkadaşlar. Devam edelim Onur.
Türkiye'nin jeopolitik konumundan kaynaklanan özellikler şu şekilde sıralayabiliriz. Zengin doğal kaynaklara sahip Kafkasya ve Orta Asya'nın oluşturduğu coğrafyanın merkezinde yer alması, Hazar ve Orta Asya doğal kaynaklarının batıya ulaştırılmasında doğal bir köprü oluşturması, dünyadaki doğal enerji kaynaklarının büyük bir bölümünün ülkemizin etrafındaki devletler olması, Karadeniz Akdeniz deniz yolu ulaşımının Çanakkale ve İstanbul Boğazları üzerinden yapılması. Ülkemiz coğrafi konumundan dolayı jeopolitik bir öneme sahiptir. Asya ve Avrupa kıtalarının birleştiği bölgede yer alan Türkiye, iki kıta arasında ulaşım, ticaret, haberleşme ve kültür etkileşimi alanlarında bir köprü durumundadır. Türkiye'nin bu özel coğrafi konumu ona stratejik açıdan büyük önem kazandırmaktadır. Avrupa'da ve Asya'da toprakları bulunan yurdumuz her iki kıtada da bulunan ülkeler üzerinde etkili bir dış politika izlemektedir. Türkiye'nin Karadeniz ve Akdeniz birbirine bağlayan Çanakkale ve İstanbul Boğazlarına sahip olması ülkemize büyük bir stratejik önem kazandırmaktadır. Görüşünü söyle. Boğazların ve Asya'yı Avrupa'yı birbirine bağlayan köprülerin ülkemiz topraklarında yer alması Türkiye'ye ne gibi katkılar sağlamaktadır? Görüşlerinizi söyleyin.
Evet, şöyle de ne dersiniz arkadaşlar? Boğazları.
Hocam hocam etrafında gelişmiş ülkeler olduğu için hocam, gelişmiş ülkelerde ticaret yaptığı için hocam, burada ekonomik anlamda bir kazanç olur.
Ha, boğazlardan biz para almıyoruz şey olarak. Doğal su yolu olduğu için doğal su yolundan ticaret gemilerinden almıyoruz. Montreux'de şöyle bir madde var. Hani savaş durumunda boğazları savaş gemilerini kapatabiliyoruz sadece. Onun haricindeki ticaret gemilerine bir şey ücret almıyoruz. Hani maddi bir kazançtan ziyade siyasi bir güç açısından önemli bir şeye sahip. Bu kanal projesi yapılırsa o zaman para alırız bak. Çünkü suni yol oluyor. İnsan yapımı. Yani şöyle bakalım, haritayı açalım bir yandan da. Şu haritaya da, şu haritaya da bakalım arkadaşlar. Bu haritada da şey görüyoruz arkadaşlar. Türkiye'den geçen boğaz hatlarını görüyorsunuz. İşte Azerbaycan petrolünü bizim ülkemizden boru hattıyla satıyor. Bakü Tiflis Ceyhan boru hattıyla. Irak petrolünü Kerkük Yumurtalık boru hattıyla satıyor.
Azerbaycan doğalgazını TANAP üzerinden satacak arkadaşlar. O da yapım aşamasında. Türkiye kısmı bitti de. Türkiye enerji koridoru şeklinde görüyorsunuz. Ha, boğazlara baktığımızda arkadaşlar işte Karadeniz kıyısındaki ülkeler bizimle iyi geçinmek zorundalar. Yani bize önemli bir güç. Bizimle iyi geçinmezlerse yani ticaretleri olumsuz yönde etkilenir. Bu Türkiye'nin ağırlığını, siyasi gücünü arttıran bir durum.
Hocam peki liman kısmında bir hani gelişme gibi bir şey var mı? O konuda bir artı yönleri var mı Türkiye'nin?
Liman derken
Yani yani Akdeniz, Karadeniz öyle yerlerden.
Hocam Karadeniz, Akdeniz bulunan limanlar.
yani limanlar noktasında mesela İstanbul'daki liman dünyadaki en işlek limanlardan biri. Yani Ambarlı Limanı gibi şey olarak.
Hı.
Boğaz trafiği oldukça şey yani yılda yaklaşık 140 bin gemi geçiyor arkadaşlar. Yani ciddi bir şey. Hatta İstanbul için tehlike de yani. Gemi kazası olabilir, tankerler falan. Türkiye şey yapıyor. O yüzden de İstanbul kanalını açmak istiyor. Bakalım yani olacak mı bilmiyoruz. Kanal açılırsa oradan para alacak. Niye? Çünkü İstanbul Boğazı çok tehlikeli bir yer arkadaşlar. Çok virajları olan bir boğaz. Bir de akıntı olduğu için kolay kolay geçilmiyor yani büyük gemiler açısından. O yüzden kanal olduğunda daha kolay geçme şansınız oluyor. Ama kanalın da şöyle bir riski var. Doğal su kaynaklarına zarar verebilir mi? O da bir ayrı bir mesele yani. Olur, devam edelim.
Yurdumuzun petrol kaynaklarına sahip ülkeler ile endüstrileşmiş ülkeler arasında bulunması jeopolitik önemini daha çok artırmaktadır. Türkiye bu özelliğinden dolayı dünya güç dengesinde önemli bir yere sahiptir. Dünya devletlerinin her zaman ilgi gösterdikleri bu bölgede Türkiye bir güç unsuru olarak bütün dünyaya güven veren bir ülke görünümündedir. Bazı devletlerin ülkemizin jeopolitik öneminden kaynaklanan gücünü azaltmak isteyecekleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni zayıflatmak ve bölmek için çaba harcayabileceklerini unutmamalıdır. Çünkü Türkiye modern yapısı, güçlü ordusu ve Atatürkçü düşünce sistemini esas alan rejimiyle çağdaş bir ülkedir.
Evet arkadaşlar, bir saniye şey yapalım da.
Hocam
Türkiye konumu itibariyle çok iyi bir yerde. O yüzden de düşmanımız çok oluyor. Türkiye'nin güçlenmesi demek bazı devletlerin işine gelmiyor. Mesela Avrupa'daki devletlerin, Almanya'nındır, Amerika'nın işine gelmiyor. O yüzden Türkiye'nin güçlenmesini istemedikleri için direkt hani savaş da yapamıyorlar. Ama terör örgütlerine destek vererek Türkiye'yi zayıflatmaya çalışıyorlar. Yani çok da güçlü olmasın, istediğimiz şekilde yönlendirebileceğimiz güçlü olsun diye düşünüyorlar. Mesela FETÖ'ye o yüzden destek veriyorlar Almanya. Amerika PKK'ya, YPG'ye destek veriyorlar. İşte bu şekilde terörle Türkiye'yi büyümesini engellemeye çalışıyorlar arkadaşlar. Buraya da bize Esma sen okur musun?
Hocam hedefleri yazan yer, unsurların hedefleri.
İç ve dış tehdit unsurları hedefleri. Evet.
İç ve dış tehdit unsurlarının hedefleri. Günümüzde bazı devletler çeşitli sorunlar yaşadığı ülkelerin ekonomik, siyasal ve sosyal gücünü zayıflatmak için terör ve terör gruplarını desteklemektedirler. Çünkü bu devletler topyekün bir savaşı göze alamadıkları için terörizmi destekleyerek amaçlarına ulaşmak istemektedirler. Terörist faaliyetlerin diğer bir hedefi ise korku ve şiddet ortamı oluşturarak yurttaşların devlete olan güvenlerini sarsmaktır. İçeriden ve dışarıdan gelen bütün tehdit unsurlarının hedefi çağdaş, laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmak, milli birlik ve beraberliğimizi ortadan kaldırmaktır. Türkiye'nin bölgede güçlenmekte olmasından rahatsız olan bazı ülkeler iç sorunlarımızı kullanarak milletimizi birbirine karşı kışkırtmaktadırlar. Türkiye, değerli topraklar üzerinde önemli bir konuma sahip olan bir devlettir. Güçlü bir ülke olmamızı istemeyen dış güçlerin gizlice yaptığı birçok plan bulunmaktadır. Bütün bu tehditlere karşı milli birlik ve beraberliğimizi bozmadan gelecek olan tehlikelere karşı uyanık ve bilinçli olmalıyız.
Evet arkadaşlar, şimdi bir devleti bütün olarak yenmek zordur. Ama onu küçük parçalara ayırarak kolay şekilde yenebilirsin. Bu politikayı uygularlar. Mesela bunu yapmak için Türk-Kürt sorunu çıkartırlar. Alevi-Sünni sorunu çıkartırlar. Sağ-sol meselesi çıkartırlar. Bu şekilde hani bölüp parçalayarak ülkemizi kontrol etmeye çalışıyorlar. Yani bize düşen görev ne? Biz bu tuzakları fark edip birlik beraberliğimizi bozmamamız gerekiyor. Bunu da okuyalım Esma.
İç ve dış tehdit unsurlarına karşı kişilere düşen görevler. İç ve dış tehditler karşısında Türk milletine düşen en önemli görev, her türlü ideolojik, bölücü ve yıkıcı çalışmalara karşı her zaman uyanık olmaktır. Türk milleti milli birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmeli, demokratik sistemden ödün vermemelidir. Türk milleti içeriden ve dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı mücadele edebilmek için aşağıdaki görev ve sorumlulukları yerine getirmelidir. Türk tarihini iyi bilmeli ve tarihten dersler almalıyız. Türk gençliği olarak milletimizi ve vatanımızı çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkartmak için çok çalışmalıyız. Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye oluşturmak için akıl ve bilimin önderliğinde hareket ederek Atatürkçü düşünce sisteminden yararlanmalıyız. Milletin birlik ve beraberliğini, vatanı bütünlüğünü her şeyin üstünde tutmalıyız. Türkiye'nin gelişmesine engel olmak isteyen iç ve dış propaganda ve tehdit odaklarının amaçlarını, faaliyetlerini bilmeliyiz. Demokratik, laik hukuk devletine sahip çıkmalıyız. Hayatta en hakiki yol göstericinin ilim olduğunu ve bu konuda çok çalışmak ve üretmek gerektiğini bilmeli ve uygulamalıyız.
Evet arkadaşlar, bize düşen görev ne bunlardı? Tarihimizi iyi bileceğiz. Yani dostumuzu, düşmanımızı, geçmişte bize nasıl, kimin nasıl davrandığını, gelecekte de nasıl davranacağını tahmin edersin aşağı yukarı tarihten. O yüzden tarihten iyi dersler çıkartmalı, notlar almalıyız. Tarihimizi iyi bilmemiz gerekiyor ki oynanan oyunları anlayabilmemiz için. İkincisi çalışmak, yani ülkemizi zengin duruma getirmek, yani dışa bağımlılığı azaltmak. Her anlamda kendine yeten güçlü bir devlet oluşturmak. Mesela terörle mücadele etmek için biz SİHA, insansız hava araçları, İHA'ları İsrail'den aldık arkadaşlar. İsrail'den aldığımız İHA'ları tam kullanamadık. Kullandık, bu sefer şey oldu. İsrail görüntülerini PKK'ya servis etmiş. Yani çok da işimize yaramadı. Ama biz kendimiz geliştirince İHA'ları terörle mücadelede ciddi anlamda başarı kazandık. Demek ki teknoloji milli bir şekilde milli olduğu zaman başarılı oluyorsun. Dışa bağımlı olduğun zaman onlar istediği gibi yönlendiriyor, kullanıyorlar. O yüzden çok çalışıp dışa bağımlılığı azaltmak gerekiyor. Milli birlik beraberliğe önem vermemiz gerekiyor. Yani ülkemizde bölücülük yapmaya çalışanlara fırsat vermememiz lazım. Demokratik laik kurallarına ayrılmamamız gerekiyor. Bir de bilim, yol gösterici olarak bilime sarılmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilimsel gerçeklere.
Bu şurayı da okuyalım Esma. Şu bölümü.
Günümüzde de Cumhuriyetimize, demokrasimize ve halkın iradesine göz koyan karanlık güçlerin bitmediği görünmektedir. Aşağıdaki haberde yakın tarihimizde devlet yönetimini ele geçirmeye çalışan bir örgütün yaptığı darbe kalkışmasının haberini okuyacaksınız. Türk gençliği olarak Cumhuriyete sahip çıkmanın ne demek olduğunu, ülkemizde bir daha bu türden tehlikelere karşılaşmamak için neler yapılması gerektiğini bir kez daha düşünmemiz gerekmektedir.
Evet arkadaşlar. Burada kimi okutalım? Damla bize okur musun?
Hocam posterden bahsediyorsunuz değil mi?
Şuradan bir halkın uyanışı 15 Temmuz Demokrasi Zaferi diyor.
Tamam. Sesim iyi geliyor mu şu an?
Net geliyor.
Tamam. Tamam. Bir halkın uyanışı 15 Temmuz Demokrasi Zaferi. Türkiye'nin en karanlık gecelerinden birinde millet destan yazdı. 15 Temmuz gecesi demokrasimiz esir almaya çalışanlara tarihi nitelikte bir ders verildi. Tanklara karşı yüreklerini ortaya koyan bir millet elbette esir düşmeyecekti. Kendilerini hedef alan namluları, sıkılan kurşunları, atılan bombaları, tankları hiçe saydılar. Bedenlerini darbe girişimine siper ettiler. Kimi yaralandı, kimi şehit oldu ama zalimlere geçit verilmedi. 15 Temmuz gecesi hainler bu vatan evlatları topla, tüfekle, tankla saldırdılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombaladılar. Kendi insanlarının üstüne kurşun sıktılar. Zannettiler ki bu kahraman millet bu yapılanlardan korkacak. Asla ve asla korkmadı. Aksine cesur yürekli insanlarımız bu yapılanlara karşı çıktı. Güvenlik güçleriyle işbirliği yapan halk kahramanca bir müdahale vererek darbe girişimini püskürttü ve hainlere haddini bildirdi. Demokrasimiz korumak adına aydınlık geleceğimiz için Türk milleti canını ortaya koydu. Şairin de dediği gibi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Burayı da okuyalım.
Şiirin
Buraya da okuyalım Damla.
Hocam annem girdi de o yüzden mikrofonu kapatmak zorunda kaldım.
Tamam.
Şiirin mısralarında geçen o şanlı bayrağımıza rengini veren kanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin iradesine darbe vurmak isteyenlere karşı o gece o gece aktı. O bayrak ki vatan ve milletin bekası için sımsıkı tutuldu ve asla elden bırakılmadı. Cumhuriyet tarihinde kanlı bir döneme imza atan hainlere haddini millet bildirdi. Türk milleti Vatanına sahip çıkarak bir gecede Türkiye Cumhuriyeti'nin vatan olduğunu dosta ve düşmana bir kez daha hatırlatarak bu toprakları ezip geçmenin kolay olmadığını tüm cihana gösterdi. Çünkü biz aziz bir milletiz, milletin evlatlarıyız. Damarlarımızdan akan kanın gerekirse bayrak uğruna akıtılacağından hiç şüphe duymayan bir milletiz. Hainler diz çöktü. Mermileri yok sayıp darbecilerin üzerine yürüyen millet, kan kusan tanklar ve uçaklar aldırış etmeden vatanını, ülkesini ve kendisini hedef alanları meydan okudu. Meydanları bırakmadı. Hainleri 24 saat içerisinde püskürttü. Namluyu düşman yerine milletimize çevirenlerin haddini bildirdi. Karanlık geceyi aydınlığa çeviren millet geleceğin teminatına dair inancını da ortaya koydu. Sen, ben demeden biz olduk. Vatan da meydanlar da bizim diyerek alanları bir an bile boş bırakmayan halk 81 ilde bozulmayacağı 81 ilde birlik oldu. Millet birlik ve beraberliğin asla bozulmayacağını ve cumhuriyete her zaman sahip çıkılacağını tuttuğu demokrasi nöbetleriyle gösterdi.
Evet. Bu olaya sizler de şahit oldunuz arkadaşlar. Ne yaşadınız o gece? Yani hatırlıyor musunuz? Paylaşır mısınız?
Evet hocam.
Hocam havada çok fazla uçak sesleri vardı.
Evet. Yakından geçiyordu değil mi? Sonik patlamalar yapıyordu. Sanki bomba atılıyormuş gibi.
Hocam bir de babam tır şoförüydü.
Hı hı.
Köprüden falan geçerken babam da yani yurt dışından geliyordu. Tam da o zamana denk geldi. Hani köprüden falan geçecekti. O zamana falan denk gelmişti.
Ha, o zaman geçemedi. O karşı tarafta mı kaldı?
Onu tam olarak bilmiyorum ama yani öyle bir olay olduğunu hatırlıyorum sadece.
Eve gelmesini biraz zorluk yaşadı değil mi? Neler yaptınız başka arkadaşlar? Yani mesela mitinglere falan gittiniz mi? Nöbetlere ailece.
Hocam aslında yani bazı aile büyüklerimiz falan mitingle, yürüyüşlere falan gitmek istiyorlardı ama hani sonradan vazgeçtiler.
Hmm.
Hocam biz o zamanlar küçük olduğumuz için bir de darbe kavramını tam bilmiyoruz hocam. Mesela ben hocam benim anım biraz daha komik hocam. İşte gece oldu ya hocam, biz uyumuştuk işte, ablam demişti ki darbe olmuş, askeri darbe olmuş diyorduk işte. Diğer ablamla ben de hocam darbenin ne olduğunu bilmiyoruz. Hayatımızda böyle bir kelime duymamışız.
Hı hı.
Diyoruz ki yat uyu ya, ne darbesi diye hocam. Ondan sonra işte ablam gitti babamla filan haberleri açtı, izlediler, sabaha kadar oturdular işte hocam. Öyle oldu. Benim böyle bir komik anım var ama hocam yani orada hissiyat gerçekten çok kötü. Bir de abim zaten hocam hastanede apandisit ameliyatı oldu hocam.
Hı hı.
Orada zaten onlarda da bir şey var. O yüzden hocam biraz karışık duygular içindeydim ben.
Hı, anladım. Evet arkadaşlar, yani Darbe yani demokratik yolla seçilen bir hükümetin asker tarafından indirilmesi yani. Milletin iradesini yok saymak. Evet, yani bu darbeyi yapan grup da FETÖ dediğimiz bir terör örgütü yapıyor. Yani Türk toplumu olarak biz bunu iyi biliyoruz. Fethullah Gülen'i. Çünkü dershaneler açıyor, eğitim konusunda iyi çalışmalar yapıyor, yurt dışında okullar açıyor, işte Türkçe olimpiyatları düzenliyor. Millet iyi şekilde tanınıyor yani. Kötü bir şey olarak bakmıyor. Tabii bunlar sinsice CIA, Amerika'nın uşaklığını yapan bir terör örgütü. Yani birkaç şeyler sezildi ama işte dershane kapatma olayıyla başladı bunlar arkadaşlar. 2013 yılında dershaneler kapatılacak başlayınca hükümetle arası bozuldu. Arkasından hükümete saldırmaya başladılar. Çünkü dershaneden adam yetiştiriyorlar. Akıllı, zeki öğrencileri seçiyorlar. Bu yetiştirdikleri öğrencileri devlete yerleştiriyorlar, önemli kurumlara. Devletin de kendilerine bağlı bir paralel bir yapı oluşturmuşlar. Yani buradan Amerika'ya bilgi servisi yapıyorlar. Çünkü Amerika destekli bir örgüt yani bu arkadaşlar. Amerika bunlardan Türkiye'nin bağımsızlığını daha da güçlendirince darbe yapmasını istiyor. İşte bunlar da onlara güvenerek darbe yapıyorlar 15 Temmuz gecesi arkadaşlar. Kalkışmada bulunuyorlar yani. Ama başarılı olamıyorlar. Çünkü Türkiye'de daha önceden de çok darbe oldu. İşte 60 darbesi oldu, 80 darbesi oldu, 70'te muhtıra verildi. Türk halkı bu sefer seçtiği hükümete, demokrasiye sahip çıktı arkadaşlar. Artık tarihimizde darbe kolay kolay yapılamaz yani. Özellikle gençler meydanlara çıkarak demokrasiye sahip çıktı. Dünyada nadirdir arkadaşlar böyle darbe girişimini engelleyen ülkeler. Genelde böyle gece baskınıyla yapılır. Bir bakarsın sabah hükümet değişmiş, yönetim askeriye geçmiş. Genelde böyle olur. Ama bu sefer bunu yapamadılar yani. Kaç dakikamız kalmış? 3 dakikamız mı kalmış? Ölçme değerlendirme sorularına bakalım arkadaşlar. Sayfa 170. Birinci soruda diyor ki Atatürk Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurma nedeni nelerdir? Neden bu partiyi kurmuştur? Ne dersiniz arkadaşlar? Parti neden kurulur?
Onur.
Cumhuriyet ve demokrasi kavramlarının pekişmesi ve tam anlamıyla oturması için.
Evet, yani partiler arkadaşlar ülkeyi yönetmek için kurulur. Değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi de Türkiye'yi çağdaş ve modern bir devlet haline getirmek için Atatürk tarafından kurulan bir parti. İkinci soruya bakalım. Atatürk milli egemenliğin mecliste çok partili temsil edilmesi niçin istemiş olabilir diyor. Yani bir ülke neden çok partili düzene geçmeli diye sormuş. Çok partili hayat neden önemli? Esma.
Hocam çünkü farklı görüşler yönetime de katılabilir, yönetimde yer alabilir
Hı hı.
ve demokratik bir ortam oluşmuş olur.
Evet, demokratik bir ortam olur. Herkes aynı görüşte olmak zorunda değil. O yüzden farklı görüşte olan partiler olması lazım. Onur.
Hocam ben de Esma'nın dediklerine bir şey ekleyeceğim sadece.
Hı hı.
İktidarda olan hükümetin denetlenmesini, sürekli olarak denetlenmesini sağlar.
Evet, denetlenmesini sağlar. Çünkü muhalefet partisi yapılan yanlışları ortaya koyar, eleştirir, düzeltilmesine destek olur. Bu yüzden yani çok partili hayata geçmek gerekiyor. Zaten tek parti olduğunda demokrasi olmuyor arkadaşlar. Ona diktatörlük diyebilirsiniz. Çok parti olduğunda demokrasi oluyor. Üçüncü soruda ne demiş? Üçüncü soruda da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluş amacı nedir? Belirtin. Hemen şeye bakalım. Kaçtaydı o? 163 müydü? 165 mi? Bakalım. Buyur Esma.
Hocam
Hı hı. Dinliyorum seni. Kulağım sende.
Türk milletini her alanda çağdaş devletler seviyesine çıkarmak için yeniliklerin yapılmasını sağlamak için.
Evet, bu da Türkiye Devleti'ni yönetmek için kurulan çağdaş bir devlet haline getirmek istiyor. Ama CHP'den farkı ne bunun? Bazı yeniliklerin yapılmasını uygun görmüyor. Ve mesela dini konuda daha hassas olunmasını istiyor. Farkları bunlar ama ikisi de ülkeyi yönetmek ve çağdaş seviyeye çıkartmak istiyor.
Onur sen de söyle bize.
Hocam şunu söyleyeyim. Esma'nın dedikleri zaten var hocam. Şunu söyleyebilirim sadece. İktidarın gördüğü eksikleri hocam kendisinin karşılamak istemesi. Yani iktidara gelmesi diyebiliriz kısaca.
Evet, iktidar yanlışlarını dile getirmek istiyoruz. Doğrudur, o da olur. Bir saniye, kaç dakikamız kalmış? Bir ara verelim değil mi? Dinlendirelim size. Arkadaşlar ben yoklamayı alayım.
Tamam hocam.
10 dakika sonra görüşürüz. Tamam mı? 9-10 geçe.